Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Gönül isterdi ki yeni sezon öncesi böyle umutlu, pozitif videolar çekelim ama maalesef kulüp buna izin vermiyor. Yani ne transferler oldu, ne hazırlık maçlarında takım bir umut vaat etti. Gerçekten elle tutulur neredeyse pozitif hiçbir şey olmadan Trabzonspor sezona giriyor. Yani olabilir, kaoslar yaşanabilir, sıkıntılar olabilir ama şu anki hissettiğim şey kulüp resmen sahipsiz gibi. Ne bir açıklama yapan var, ne bir yol planı çizen var. Yani taraftarı, camiayı ne bir doğru düzgün bilgilendirme var. Gerçekten ne olup ne bittiğini bilmediğimiz bir sezon öncesi hazırlık dönemi geçirdi Trabzonspor. Yeni sezona bu şekilde hazırlanıyor. Gerçekten akıl alır gibi değil durumlar. Ben de biraz bunlarla ilgili video çekmek istedim. Çünkü konuşulabilecek transfer haberlerine de artık inanmıyoruz zaten. Yani artık icraat görmeden ben hiçbir şeye inanmıyorum. İcraat tamamlandıktan sonra artık bence onu belki de yorumlamak daha doğru. Çünkü icraat da çok fazla göremiyoruz. Bazen söylemler var ama maalesef söylemler de genelde şu an Trabzonspor'da çok fazla tutmuyor ve kimseyi de açıkçası ikna etmiyor. Şimdi ben şu hazırlık maçları döneminden bir başlayayım. Beni en baştan, en eskiden beri takip edenler bilirler. Ben Trabzonspor'un hazırlık kampları ile ilgili bunu çok genel olarak amatörce yaptığımızla ilgili bu konuya biraz takığım. Çünkü bunu sezon içinde genelde çok fazla hissediyoruz. Ya bu Ünal Hoca döneminden beri neredeyse tüm sezonlar aynı şekilde gelişti. Ben o dönemde eleştiriyordum. Geçen sene de eleştiriyordum. Bu sene de yine eleştiriyorum. Şu an geldiğimiz noktada takım 5 tane hazırlık maçı yaptı. Neredeyse zaten yeni transferler, kilit transferler gelmediği için yani neredeyse maç kondisyonu kazanmak haricinde boşuna yaptığımız hazırlık maçları. İşte biraz ön alanda pres denedik falan filan ama hani oturmuş hiçbir şey göremediğimiz, birçok belki ilk 11'de oynamayacak oyuncunun ilk 11'de süre buldu. Hazırlık maçları yaptık ve ne işimize yaradı inanın bilmiyorum. Ve şöyle bir kulüp Süper Lig'de bile bir tane olduğunu sanmıyorum. İlk resmi maçıyla son hazırlık maçı arasında 20 gün fark olacak Trabzonspor'un bir hazırlık maçı daha yapmazsak. Belki de yapacağız. Bak bilen yok. Belki yapacağız, belki yapamayacağız. Ya bu takım Avrupa Kupaları hedefleri olan, milyon eurolar transferleri harcayan bir kulüp. Yani ne bir bilgilendirme var ne bir şey. 2 Ağustos'ta Rize ile maç var dendi. Sonra iptal oldu dendi. İptal nedeni tamamen bilen yok. Stadyumdaki çalışmalar sebebiyle iptal oldu falan dendi. Şey diyen var, takımın durumu çok kötü. Bunu taraftar önündeki bir maçla tepki görecek diye yapma diyen var. Yani sorunları böyle halının altına mı süpüreceğiz? Ayrıca Maçkolik'ten baktım mesela Rizespor'da 2 Ağustos'ta işte Trabzonspor'la maçı var deniyordu. İşte maç iptal oldu falan. Rizespor 2 Ağustos'ta maçı ayarlamış Esenler Erok Spor'la. Öyle görünüyor. Ya illa maçı iç sahada yapmak zorunda değiliz ki. Ya bir hazırlık maçı yapalım. Hani şunu diyenler de oluyor. Zaten takım hazırlık maçı yapsan ne olacak, yapmasan olacak. E tamam da belki de öyle ama ya profesyoneller böyle bakamaz duruma.
Ki bence yapılması da gerekir her şekilde. Bir hazırlık maçı yapmadan Trabzonspor sezonu girerse son hazırlık maçıyla ilk resmi maçı arasında 20 gün fark olacak. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu amatör kulüp mü ya? Yani ben böyle İstanbul'da amatör işte liglerde oynuyorum. Kendi insanların kendi kurduğu liglerde. Ya orada bile sezon oluyor mesela. Sezondan önce yapıyoruz hazırlık maçları. En azından 20 gün önce yapmıyoruz. Böyle bir amatörlük olabilir mi? Belki de yapacaktırız ama yapacaksak bile bunun açıklanmaması, hangi tarihte olmaması falan, yani kurumsallıktan aşırı uzak şeyler. Dediğim gibi yani bu çok uzun süredir devam ediyor bu durum. Geçen sene mesela 2 tane hazırlık maçı yaparak sezona girdik. İlk resmi maçtan 12 gün önce oynadık son hazırlık maçında. Geçen sene de bunu eleştirmiştim. O hazırlık maçları nasıl oynadığımız, o resmi maçlara nasıl çıktığımız hatırlanır. Ruzomberok falan bizi fiziksel olarak eziyordu. Bak Ruzomberok'u belki 2 maçta da yendik ama 2 maçta da bizden iyi oynadı o takım. Neticesinde ne oldu? Önce Avrupa Ligi'nden sonra Konferans Ligi'nden elendin. Bjelica dönemi yine hazırlık maçları falan fena değildi. Takım fiziksel olarak daha iyi durumdaydı son yıllara göre. Aslında bunun da artısını gördük. İlk Antalya maçını biraz hatırlarsınız. O ilk 45 dakikası maçı Beşiktaş maçına giden süre. Orada da transferler falan çok geç geldi. İşte hocanın belki teknik hataları falan filan derken yine bir plansızlıktan giden bir sezon var. Mesela şampiyonluk sezonu, ertesi sezonu yine 3-4 tane hazırlık maçı yaptın. Kopenhag maçındaki halimiz ortada ki çok belki de tarihimizin son dönemdeki en kritik Avrupa maçlarıydı. Ona hazır giremedik falan. Yıllardır konuştuğumuz şeyler, bu takımın sağlık ekibi yeterli mi değil mi? Sakatlıklar neden söylenen sürede dönmüyor? Haftaya oynar denilen oyuncu bazen 4 hafta olmuyor, 5 hafta olmuyor. Mesela bunu çok fazla gördük. Bu şu anki durumdan bahsetmiyorum. Son yıllarda olan şeylerden bahsediyorum. Son 5-6 yıllardan beri. Hep bir kondisyon sorunundan takımın bahsediliyor yine son yıllarda. Sakatlıkların fazlalığı falan. Bunlar hepsi bu kurumsallıktan uzak olmakla, amatörlükle, yani kulübün iyi yönetilmemesiyle alakalı şeyler arkadaşlar. Ve bu süregelen bir şey. Bu sadece bu sezona dair bir şey değil. Bu kulüp böyle yönetilmemeli ya. Bu kulüp bu departmanların hepsinde en iyi sağlık ekibine sahip olmalı. En iyi hazırlık kampını geçirmeli. En iyi hazırlık kampı yapılacak yerde kamp yapmalı. Sakatlıklar bu kadar fazla olmamalı. Kondisyon problemleri yaşanmamalı. Taraftar en doğru şekilde bilgilendirilmeli. Bunu talep edebiliriz hepimiz ya. Ya bunlar önemli şeyler. Transferler zamanında gelmeli falan. Tabii ki bunlar en kritik şeyler. Ama yani hiçbiri yok neredeyse bunun. Şu an geldiğimiz noktada. Yani ne doğru düzgün bir açıklama var, ne yönetimden taraftarı böyle bilgilendiren bir isim var. Bazı isimler yönetime giriyor, işte scout ekibi oluyor, bir şey oluyor. Tam görevlerini bilmiyoruz. Şenol Güneş bir geldi kulüpte bir görev. Yani bu rastgele Giden bir kulüp gibi Trabzonspor'a gerçekten özellikle son bir haftadır iki haftadır kulüp sahipsiz gibi duruyor dışarıdan. Bütün taraftarın enerjisi çekildi. Yeni sezona başlamak istemiyor kimse. Ya yeni sezon öncesi bu kadar umutsuz halde ben taraftarı hiç hatırlamıyorum. Bakın çok daha kötü kadrolarda girdiğim sezonlar oldu ama ya bir umuda tutunduk ya. Bak belki yine iyi gider, hoca iyi başlar, bir şey olur, olabilir ama bugün 31 Temmuz benim bu videoyu çektiğim tarih. Geçen sezonun artık kaybettiğimiz, ya biz geçen sezonun Ekim'inden bu yana yapılanmamız gerekiyordu. Yani o çünkü Ekim'de zaten sezon neredeyse bitmişti. Ya oradan buraya gelip de nasıl biz şu an 31 Temmuz'da bu halde olabiliriz? 61 gün oldu sezon biteli. Nasıl bir tane orta saha transferi yapamazsınız? Bu nasıl bir beceriksizlik ya? 61 gün oldu sezon biteli. Ve bu takımın orta sahadaki problemi 61 gün öncenin problemi değil. 861 gün öncenin problemi bizim çözemediğimiz problemler. Gerçekten skandal ötesi durumlar var. Ya bu takımda transferler bir şekilde görüşülüyor, bir şey oluyor, çözülemiyor falan. Kim yapıyor ya transfer görüşmelerini? Bu profesyoneller kimler? Kim gidiyor görüşüyor? Niye ikna edemiyoruz? Biz bu transfer görüşmelerini acaba profesyonelce yapabiliyor muyuz? Yoksa menajerlerle mi hallediyoruz? Kim yapıyor? Neden başkan gidiyor transfer görüşmelerini yapmaya mesela? Yani çok kritik bir transfer olur. Önemli isimler olur. Ya da bilmiyorum yani hani başkan hiç gitmez görüşmez demiyorum. Başkan da devreye girebilir. Avrupa'nın büyük kulüplerinde veya ne bileyim Avrupa'nın nasıl diyeyim ortalama kulüplerinde belki büyüklüklerde işler böyle olmadığına eminim ama hadi diyelim başkan gidiyor ama başkanın gitme sebebi diğer profesyonellerin bu işi halledememesi mi yoksa? Bunu da bilmek istiyorum mesela. Ben dışarıdan bakınca bana böyle geliyor. Yani Trabzonspor'da transfer görüşmelerini yapan artık kim yapıyor onu da bilmiyoruz ama herhalde bir şekilde ikna edemiyorlar oyuncuları. Ya bir proje sunamıyorlar ya da kendilerini mi anlatamıyorlar bilmiyorum. Bir şekilde Trabzonspor transferi yapamıyor. Artık para bassan da olmuyor gibi duruyor. Bir şekilde olmuyor bu işler. Neden olmuyor? Neden başkan gitmek zorunda kalıyor? Bunları da açıkçası bilmiyorum. Fatih Tekke'ye, hocaya sordular işte Saul'le ilgili, şununla ilgili falan. Lafın arasında şey dedi. Başkan oyuncu o da izliyor hani o da çok elinden geleni yapıyor tarzı konuştu da. Ya ben buna biraz takıldım mesela. Gündeme gelen bir oyuncuyu başkan mı izleyip karar veriyor mesela? Bak bilmiyoruz yani. Hani hocanın dediğinden böyle bir şey laf arasında söyledi falan. Yani ya bilmiyorum. Böyle bir şey olmamalı herhalde diye düşünüyorum ben. Her sene bir kere şundan kimse bahsetmesin. Kulübün parası yok. Bak şimdi böyle haberler çıkmaya başladı. İşte para yok, vergi borcu ödendi falan. Parası olmayan kulüp 5 ayda 3 tane santrafor 16,5 milyon euro para vermez. Sikan alındığı günde bak transfer profili olarak doğru yanlış da eleştirirsin ya doğru bulabilirsin. Ama alındığı gün onda dedik öncelik değil diye.
Montas falan geçtiğimiz sezonlarda alındı. İşte tek dişler şunlar bunlar. Bakın öncelik değil olmadığı için öncelik olmayan transferleri erkenden yaptığımız için yabancı kontenjanımız doldu. Her transfer döneminin son günü biz oyuncularla fesih yapmaya çalışıp yabancı transfer yapmaya çalışıyoruz. Fesih yapamadığımız için o transferleri yapamıyoruz. Bakın bu da çok büyük amatörlük. Para mevzusuna geri dönelim. Kimse kulübün parası yok falan filan diye böyle bir artık hayal anlatmasın. Yok maddi durumları toparladık, şu borcu bitirdik, şunlar bunlar. 3 ayda pardon 5 ayda 3 tane santrafora öncelik olmayan bir mevki, diğer önceliklere bakarsak 16 milyon euro para veriyorsun. Felipe Augusto'ya 5 milyon veriyorsun. Bak oyuncu eder etmez. Bundan tamamen bağımsız konuşuyorum. Ama sen öncelik olan bir sürü mevkin varken forvete 5 milyon veriyorsan bana kimse para yok mara yok da demesin. Param var abicim o zaman. Ya da onu harcamayacaktın para. Ya da Sikan'a, Zubkov'a, işte Onuachu'ya, Felipe Augusto'ya 20 küsür milyon euro veriyorsun. İkisini almayabilirdin. Ya da ya Nwakaeme sana gelmese kime gelecekti? Neden bunu 2 yıllık 4 milyon euro bağlıyorsun? Kim verecekti bu parayı ya Nwakaeme'ye? Neden devre arasında sırf 2 maç iyi oynadı diye bu kulüp Visca'ya tekrar sözleşme uzattı? Bunları bu arada zamanında da eleştirdiğimiz için şu an gönül rahatlığıyla konuşuyorum. Bizim de tabii ki mesela Savic'in gelmesini ben işte bir tane lider stoper lazım olduğu için işte Savic de iyi oyuncu. Yine maaşını yüksek bulmuşuzdur. Orası ayrı konu ama mesela onu mesela daha fazla katkı verebilir, takımı da yükseltir diye düşünüyordum. Şu an mesela böyle düşünmüyorum. Biz de yanlış yorumladığımız transferler falan oluyordur ama ben burada sadece kanalım var ve yorumluyorum. Ben profesyonel değilim. Yani benim ne düşündüğüm çok önemi yok. Ben en kötü yorumu da yapabilirim. Profesyoneller sonuçta bu hataları yapmayacak. Yani nereden baksan bir amatörlük akıyor maalesef şu an kulüpten ve bunun düzeleceğine dair hiçbir açıklama, hiçbir taraftarı aydınlatacak, taraftarın yüreğine su serpecek bir durum, bir açıklama göremiyoruz. Bu kulüp nasıl iyiye gidecek? Ne yaparak ileriye pozitif bakabilecek bu taraftar? Buna dair hiçbir şey de açıklanmıyor. Bilmiyorum ya, yani şu an geldiğimiz nokta inanın ben hani 2 gündür falan bir canlı yayın açarız, gündemde bir şey olur falan öyle düşünüyordum, yayın yaparım falan filan diye. Hiçbir şey yok abi, yaprak kıpırdamıyor, bir açıklama yok, bir şey yok. İnanın <laughs> ya bu evde dururken az Twitter'a baktım falan. Bir iki haber falan gördüm, sinirlendim dedim Doğuş geç videonun karşısına bir video çek yani. Hani bu videoyu da biraz ondan çekiyorum ama yani ne desek boş şu an bak. Gerçekten söylenecek bir şey kalmadı. Aynı şeyleri konuşup konuşup duruyoruz bir yandan ama artık isyan ediyoruz ya. Artık taraftar gerçekten hani isyan etme enerjisi de kalmadı kimsenin. Bakın salmış durumda. En kötüsü bu. İnsanlar razı olmuş durumda. Hiç transfer yapmayalım daha iyi modundalar. Hani hiç yapmasın bunlar daha iyi modundalar. Yani nasıl bu taraftarı sezon öncesi bu ya, hani yalandan bile transfer yapsan her sene umutlanan bir taraftar bu. Ki Türk futbol taraftarı böyledir. Ya bunu bile veremedik ya.
Bütün insanların o kadar umudu kırıldı ki yani isyan etme enerjisi kalmadı artık. Yani gözünüzü seveyim. Biraz şu taraftara eğer küçülmeye gidiyorsak ya da ne bileyim geçen yayında Batu canlı yayında söylemiş ya, yoksulluk kötü bir şey <laughs> değildir diye. Ya çok para harcamak istemiyorsak ya da ne bileyim yani başka planlarımız varsa, şampiyonluk hedefi, şampiyonluk konusunda yarışmak çok zorsa falan yani ne bileyim. Ahmet Ağaoğlu geldiğinde 3 yıl hiçbir şey beklemeyin dedi ve taraftar bu konuda destek buldu. Neyse planınız, eğer bir planınız varsa açık açık söyleyin bu taraftara. İnanın samimi olmanız böyle olmaktan iyidir abi. Yani güçsüz görünmeyelim derdiyle insanların bütün kulübe olan inancını maalesef biraz aldınız. Bundan sonrasını bari doğru yönetin diyorum ama hiçbir açıkçası pozitif anlamda beklentim yok. Sezona giriyoruz, yani nasıl girdiğimizi bile bilmiyoruz kulüp olarak, takım olarak. Sonumuz hayır olsun diyelim. Yani ne oyuncu satabiliyoruz, ne oyuncu alabiliyoruz, ne ilgilendiğimiz oyuncular bizi istiyor filan. Yani oyuncu satılacak diyorlar işte bir oyuncular. Onlar da gitmiyor falan. Bu saatten sonra aldık diyelim oyuncuları. Ya verim verecek mi, uyum sağlayacak mı, isteyerek mi geliyor, eşi istiyor mu falan filan. Yani bin tane yine problem. Neyse sonumuz hayır olsun diyelim. Böyle biraz isyankar bir modda video oldu ama ne diyebiliriz ki? Yani yalandan polyanlacılık yapmaya da gerek yok diyelim. İzleyenlere de teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.